Danger arkadaşlar, ben Görkem ve bugün sizlerle Skywars oynuyoruz.
Evet.
Ve yanımda Egemen var işte.
Yeni başladım Skywars'a.
Aynen, o yeni başladı. O yüzden yani küfür etmeyin. Ne yaparsa yapsın.
Abi çok şanssızım. Hiç güzel şeyler çıkmıyor bana.
Ben öğretmeye çalışıyorum ona elimden geldiği kadar.
Bir balta bile çıkmadı ya. Of.
Aa, tamam kanka. <laughs> Bekle ben ben demir kılıç yapacağım şimdi, bekle.
Benim zaten demir.
Ha, o zaman sana taş kılıcı veririm diyecektim de.
Oh.
Oo, bir saniye, sen de bir kıralım. Bu arada şu an oynadığımız server Skywars'un orijinal serverı.
Oha. Evet.
O kasıyor. Bir saniye, kasıyor biraz. Ha, bu arada o zaman bu videodaki duyurumuza
Abi bir tane daha chest buldum diyecektim ama zaten benim baktığımmış.
tam bu videomdaki duyuruma geçeyim mi? Yeni bilgisayar, yeni bilgisayar.
Duyurma yap. Ha doğru.
Bana yeni bilgisayar alındı, artık GTA 5 gibi güzel seriler gelebilecek.
O ben su akutuyorum. Abi dur ben şey yapayım hemen. Crafting table. Kürek yapacağım.
Oo, şey çıktı, Ender Pearl çıktı sana da. İkimize de.
Sen neredesin bekle.
Kanka biz teamiz değil mi?
Bilmiyorum sanırım.
Arı team. <laughs> Arı team.
Tamam ben şimdi bol bol kasacağım.
Kanka arı team. Arı team.
Oh.
Şunu koyarsam.
Kartopu biraz yapayım da.
Aa, şimdi şöyle bir.
Tamam bayağı kartopum var.
Artık yani yeni bilgisayar.
Oradaki şu adamı.
Tamam bir saniye ben söyleyeyim bir. Artık yeni bilgisayarım var arkadaşlar. Güzel seriler gelecek. Yani gelmesini umuyorum.
Abi şu adamı.
Şöyle ha. O değil de bizim goldlar nerede lo?
Sen neredesin Görkem?
Asıl sen neredesin lo?
Kesin yine karşı karşıyayız bak. Aha bir adam atladı.
Abi sadece bir kişi ölmüş yalnız, çaktırma. Sana olta çıkarttım bu arada aga. İnsan teşekkür eden.
Bende olta var. Olta var bende.
Tamam yine de insan teşekkür eder. Hayvan. Hayvan. Bak şimdi ne yap biliyor musun? Kürek al, tamam, kürek yap.
Ama ben kazdım kazdım bayağı.
Kürek yap, şey kartopu kas.
Kazdım hala kazıyorum.
Ben böyle bir el kazanmıştım bu odada.
Bak yine. Ya ben çok gelişip kazanamadım be. Ama ben yine ah adam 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 çıkmaya çalışıyor, düşür onu.
Gördüm gördüm.
Çıkamıyorum ben. Abi adam ölmüyor.
Hayırlı olsun.
Abi düşüyordu.
Nasıl öldürdüm? Ah abi adam okluyor beni.
Düşüyordu. Düşüyordu ya. Şu adamı.
Öldürdüm ben bir tane adam.
Aha abi adam tam ölürken şeye suya tırmanıyor ya.
Öldün mü? Öldün mü?
Hayır bir adam tam ölecekken suya tırmanıyor. Ve öldürdüm. Bak.
Öldürdüm GG abi.
Bak Clark 7 was killed. I been killed by Egemen.
Abi bir kişi team olmaya çalışıyor. Ah ah. Vurma. Abi vurma.
Neredesin sen?
Abi vurma. Abi Türkiye şey Afganistan kardeş.
Ha siktir, öldüm.
Öldün mü?
Ölmedim ölmedim. Bu arada evet, facecam'i koydum. Bu arada sorsanız bile artık şey demeyeceğim. Söyle şunu.
Ne?
Yani hayır, sana demiyorum. Sorsanız bile artık sistemimi söylemem. Yani durumu olamayan vardır. Bencillik gibi oluyor bu biraz.
Ne alaka?
Ha, oluyor abi. Şey gibi oluyor biraz yani bence. Sizi bilmiyorum ama yani benim PC var, 46 GB falan gibi.
Görkem. Sen neredesin?
Geldiği için bana abi bak burada kürek varmış.
Biri birini okluyor ama ben de anlamadım.
Biri bizi gebertiyor. <laughs> Çok yakında sinemalarda.
Ama orada biri var ha. Şu adamı yumurtalasam.
Şöyle. Güzel. Şu adamı ben oklayamam çünkü
Ortadaki adama ben bir şeyler atıyorum ama.
adamı oklayamam çünkü okum yok yani. Yani ya ok var, yay yok.
Bende de aynısı oluyor, çok sinir.
Kanka seni gördüm.
Ah düşüyordum ya.
Leaderboard'da şu an birinci sen, ikinci benim.
Evet gördüm. Ezik.
Ama hiç kimseyi öldürmedik, çaktırma. Aslında ben bir kişi öldürdüm.
Ya ben birini öldürdüm.
Attın değil mi? Şeyden attın.
Attım. Öldürdüğüm sayıyor. Orada yazıyor.
Atmak öldür. Aynen de scoreboard'da, leaderboard'da sayılmıyor. Ben de yaptım öyle çünkü yani. Videoda izlersin hatta.
Ah küreğim kırıldı ama boş ver.
Şey, snowball falan hasar vermiyor bu arada. Boşuna uğraşma.
Biliyorum biliyorum. Ben düşürmek için yapıyorum.
Ve 3 kişiyiz aga. Teamiz. Bir saniye, şu adamla team olmaya çalışacağım. Ne ya da? Bir saniye.
Adamı bulmaya çalışıyorum ama.
Bir saniye. Zevanix. Sen yanlış yazdım lan. Zevan X Team. Zevanix Team.
Ha gördüm. Bak ben senin oraya doğru geliyorum da
Bir saniye bir saniye. Zevanix'le team olacağız. Bekle bekle. O adamla team olacağım, tamam mı?
Adam beni yumurtalıyordu, ödüm koptu.
Tam teamiz. O team değiliz. Şerefsiz.
Öldürdü mü?
Hayır. Öldürmedi.
Ah okluyor beni.
Şerefsiz hayvan. Gel lan buraya. Hayvan oğlu hayvan.
Beni okluyor çünkü oku var.
İtin doğumu.
Ah adam yanıma geldi abi. Abi öleceğim.
Ölürsen öldün.
Of öldüm. Öldüm.
Öldün. Deathmatch'teyim.
Ha, abi adam ne vurdu lan?
Abi adamdan çıkmaya korkuyorum.
Neyse.
Çünkü çıkım var. Çıkım var, ne oldu?
Dur ben başka bir oyuna gireyim de.
Tamam sen gir. Aga ben ne yapayım ya? Çok korkuyorum şimdi. İki kişiyiz. Ne yapayım?
Abi adam bir anda bir vurdu, uçtum ben.
Adamın demir kılıcı var değil mi? Benden iyi şu an PvP olayı onun. Bekle bakayım. Adam beni oklayacak çünkü oku var.
Ha, ben bir zincir donla yaşamaya çalıştım ama.
Zincir don.
İşe yaramıyor.
<laughs> Oğlum bana söyleseydin 3 tane zincir don çıktı. Ay pardon, 2.
Ben de zincir. Of of abi çok güzel şeyler çıktı.
Ne üçü?
İki tane iron kılıcım var.
Ah, herif geldi.
İki tane iron kılıcım var. Hemen envanter düzeni.
Abi kim?
Hop.
Abi kazandım.
Bro bak.
HGK
Aynen.
was on Skywars kazandım beyler. Evet arkadaşlar, facecam falan her şey bitti.
Bro.
Bugün bu kadarmış. Bir dakika görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dakika önünüzde görüşmek üzere. Bakın.